Hipodrom nokta com'da kampanyaların gecesi gündüzü yok. Tevziye ek kampanyası geri dönüyor. Hipodrom nokta com gündüz altılısında tevziye ek bir milyon veriyor. Yeter mi? Hipodrom nokta com yüzde yetmiş beş yetmez diyor. Akşam koşularında ganyan, ikili ve çifteye yüzde yirmi beş ek kazanç veriyor. Fark atan heyecan hipodrom nokta com'da yaşanıyor. Hipodrom nokta com at yarışı burada oynanır.
Değerli dostlar, hepinize merhabalar. Haftanın açılış yayınında birlikteyiz. Bugün koşulacak olan sekiz koşulu Horseshoe Indianapolis yarış programını değerlendirmek üzere sizlerin karşısındayım. Ee, şu anda hava yirmi altı derece, yüzde onluk bir yağış beklentisi var ama, e, biraz parçalı bulutlu, e, bir durum söz konusu. Yağış olmasını açıkçası ben beklemiyorum. E, ama tabii ki o bölge çok sağ solu belli olmuyor. Bir anda bastıran yağmurlara da birçok kez şahidiz. Ama şükür ki bugün, e, herhangi bir, e, hava muhalefeti gözükmüyor. Bundan kaynaklı olarak da çim pist yarışları planlanan gibi çim pisti koşu açıklandı ki çıkan atlar da zaten sisteme de yansıdı e, dostlar. E, sekiz koşu var demiştik. iki altılı ganyan var haliyle yeni, e, uygulamadan sonra. E, günün ikinci koşusuyla birlikte başlayacağım ben sözlerime. Her zaman olduğu gibi yedili plase ayağını, ayağından alalım ve sonrasında artıra artıra günün kapanış ayağına kadar dilimiz döndüğünce programı sizler için yorumlayalım. Gün ikinci koşusuna bakıldığında toplamda sekiz isim birincilik mücadelesi verecek. Ee, bir çıkan atımız, e, gözükmemekte, e, bu koşu özelinde. E, evet, şöyle de baktığımda, e, rejimize bir söyleyelim. Şu anda muhtemelen yarınki program var karşımızda. Onu hemen bugüne bir e, alıverirse rejimizde, e, seviniriz. Bu yirmi Mayıs iki bin yirmi beşin programı. Evet, e, şu anda karşımızda ikinci koşu, e, bir maiden satış koşusu karşımızda. sekiz ko-, e, atın katılacağı. Şimdi bu koşuya bakıldığında üç numaralı Free Passage'la başlayacağım ben de. Marcelinho Pedroza ile beraber start alacak. Niye jokey vurgusuyla başladım? Agresif bir jokey var üzerinde bugün için. E, start üç çekmiş. E, ayağına seri yapıda olan bir isim aynı zamanda. E, startla beraber ön tarafa düşecek ve, e, bir önceki yarışında, yani son yarıştaki ikinciliğinde yapmak isteyip de başaramadığını bugün için sahaya yansıtmaya çalışacak. Bir beyaz bayrak aynı yarışı deneyecek ki Valiant Minister yavrusu temsilcisi olduğu için de zaten, e, bin, bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz böyle kısa mesafede sürat yapabilen isimleri de fazlasıyla görmekteyiz temsilcilerinde. üç numaralı Free Passage benim burada sizlere ilk önereceğim isim olacak. bir numaralı Miss McKenna, e, Yarış yaşamına aslında çok sert gruplarda başlayan bir isimdi. Fakat yaşamış olduğu sorunlardan kaynaklı olarak rotası iyice daralmaya, küçülmeye başladı ve artık bu tarz gruplara kadar gelmiş durumda. E, kalitesini hatırlayarak koşarsa e, üç numaralı Free Passage isminin en ciddi rakibi ki e, muhtemelen o da bariyer dibinde ön grup içinde yerini alacak. üç numarayı fazla kaçırmadan takip edecektir düşünüyorum. En ciddi rakibi. E, ve sekiz numaralı Copper Chrome bir içinde diyorsam aslında sekiz için aynısını söylerim. E, yarış yaşamına çok sert gruplarda başladı ama maalesef o da yine yaşamış olduğu sorunlar ve beklentileri karşılayamamasından kaynaklı e, rotasını bayağı düşürmek durumunda kaldı. Bu seviyeye kadar gelmiş durumda ama grubun hani kalite eğer konuşacaksa e, kaliteli atlardan bir tanesi. üç bir sekiz yani bu üç isim arasında geçmesini bekliyorum özetle yarışın. Yedili pres oyunları için de bu sıralama değerlendirilebilir. E, daha da genişletmek isterseniz ilk yarışındaki üçüncülüğünde kısa mesafede koşan e, ve hayatın ilk yarışındaki tecrübesizliğinden dolayı da e, gücü nispetinde güzel bir performansa imza atan ve tek yarışında almış olduğu kırk dokuz handikap puanıyla grubun en yüksek handikap puanına sahip olan ve bugün <clears throat> yüz metre daha uzayan mesafede daha farklı koşmasını beklediğim yedi numaralı Anything for Love değerlendirebilecek isimlerden bir tanesi ve son olarak da iki numaralı Leleli ismini önerebilirim. Onu da açıkçası yerim olduğu için yazdım. Tutuyor musunuz diye soracak olursanız ben fazla şans vermiyorum iki numaralı Leleli ismine. üç bir sekiz sonrasında yedi iki diyeceğim. Yedili presi ayağı için ve günün üçüncü koşusu altılı ganyanın ikinci altı ganyanın başlangıç ayağıyla sözlerime devam edeceğim ki zaten güne de bir banko ile başlayacağız. Ee, almış olduğu A G F oranının da bugün hakkını vermesini bekliyorum. Bir numaralı Federal Judge benim hem birinci altılı ganyan hem ikinci altılı ganyan üzerinde risk alacağım isim olacak. Açıkçası hayatında ilk kez bu kadar uygun bir grupta start alacak. Ee, son katılmış olduğu beşinciliği grup bir mücadeleydi. Bir Cup Sprint'te start aldı e, Santa Anita Park'ta. E, bin iki yüz metrede. O gün de yarışın plas atlarından bir tanesiydi. E, birinci ile arasında dört boy kadar fark vardı ki o gün yarışı kazanan at Soul of Angel e, ciddi bir sürprize imza atmıştı. E, o gün gücü nispette çok başarılı bir performansa imza attı ki sahibine bakıldığında Sienna Farm'ı görmekteyiz. E, Sienna Farm deyince akla hangi ekürü gelecek? E, Kulmar ekürüsüyle beraber ortaklaşa koştukları e, Sierra Leone, yine yurt dışı yarışları yakından takip eden dostlarımız varsa iyi bileceklerdir ki onun da aynı zamanda sahip olduğu ekürü Brad Cox gibi usta bir antrenörün elinde ki Kentucky bölgesinin lider antrenörü kendisi Brad Cox. Onun antrenörü bu koşuya katılacak. Seri bir isim. E, bu mesafede koştuğu üç yarışın ikisini kazanmış bir isim. İlk kez bu kadar uygun bir grupta ka- e, koşuya katılacak olan bir isim. E, yarışta ön tarafa hamle yapacak atlardan biri de yarıştan çıktı. E, Herhangi bir aksilik olmazsa startla beraber alacağı liderliği aynıya kadar korumasını bekliyorum. Bir numaralı Federal Judge benim sizlere günün bankosu olarak önereceğim isimdir. Sıralı ikili bahis oyunları için koşudaki tek ciddi rakibi dört numaralı Latigo. E, ki A G F tablosunda zaten kendisi gösterilmiş e, en, en ciddi rakip hanesinde. E, dört numaralı Latigo da sıralı ikili bahis için değerlendirilebilir. Bir numaralı Federal Judge benim açılış ayağında sizlere banko olarak önereceğim isim. Geldik günün dördüncü koşusuna. İkinci altı ganyan ikinci ayağı. E, günün uzun mesafeli yarışlarından bir tanesi. Burada da ilk sırayı yedi numaralı Miss Authentic ismine vereceğim. E, açıkçası grupta çok bariz böyle bir tempo atı göremedim. Hani tempoya kim çıkabilir diye şöyle grup içinde bakıldığında hani tek yarış koşmuş atların çok yarış karakterlerinden çok bahsetmek abes olur ama yarış koşmuş ve birden fazla yarış koşmuş atlara bakıldığında sanki biraz daha ayağına daha serilik gösterebilecek isim yedi numaralı Miss Authentic gibi durmakta. E, bugün kulvar dezavantajı var ama yedi atın katıldığı bir koşuda da çok ciddi bir kulvar dezavantajlarından söz etmekten abes olabilir. yedi numaralı Miss Authentic startla beraber alacağı liderliği aynaya kadar koruyabilir ya da kim liderliği alırsa onun hemen arkasına yatıp o yokmuş gibi davranıp düzlükle beraber de vitesi arttırabilir. yedi numaralı Miss Authentic benim burada ilk sırada önereceğim isim. E, mesafe tecrübesi en fazla olan atlardan bir tanesi olan e, altı numaralı Calamity de yine bir Gunrunner temsilcisi. Uzayan her mesafede farklı koşması muhtemel bir at. E, bugün açıkçası bir yağış durumu söz konusu olsaydı özellikle anne hattından kaynaklanan e, biraz daha nemli ve ıslak sahada daha başarılı koşma e, durumu altı numaralı Calamity'yi belki favori hanesine aldırabilirdi bende. Ama e, bugün hem yarışın da e, çok ciddi bir sürate bineceğini düşünmememden kaynaklı olarak yedi numaralı Miss Authentic'in e, kontrolünde bir yarış geçebilir. Benim için yarışın favorisi. Hani ben A G F tablosunda bir sıralama yapacak olsaydım yedi numaralı Miss Authentic'i başa yazardım. altı numaralı Calamity'yi ikinci sıraya alırdım. E, ben yedi ve altı olarak başlayacağım. Sonrasında üç numaralı Parking Lot Force yine mesafe tecrübesi olan atlardan bir tanesi. O da yine erken bir sürat halinde e, dayanıklı yapısıyla sonlarda kuvvetli gelebilir. Bir kere her şeyden önce Adam Beschizza gibi yine Kentucky bölgesinde çok başarılı at binen bir binicinin tercih ettiği bir isim. E, binicisiden dolayı bir kere zaten kuponları her türlü işaretlememiz gerekiyor. O da benim üçüncü sırayı verdiğim isim. yedi altı üç. Burada da üç ismi biraz daha rakiplerine önce tutacağım. Sonrasında ise bir numaralı Renoa. O da ilk yarışında kısa mesafede koşmuştu. Bugün ilgilileri tarafından mesafe uzatılacak. Son yarışında biraz kısa mesafede gruba adapte noktasına sıkıntı yaşayıp sonlarda kuvvetli gelmesi ilgileri direkt olarak uzun mesafeye yönlendirmiş. E, at kendine uzun mesafeyi yazdırtmış. Bir numara Renault'da etkili bir performansa imza atabilir. Son olarak da iki numaralı Brave Samantha diyeceğim. Belki ondan liderlik hamlesi gelebilir. Hani demiştim Miss Authentic liderliği alamazsa başkası alırsa arkasına atabilir demiştim. Belki bu hamle iki numaralı Brave Samantha'dan gelebilir. Şayet böyle bir durumda onun da tabii ki şansı artabilir. Yani yarışın cazip ismi kim diye soracak olursanız bana ben iki numaralı Brave Samantha derim. yedi altı üç çizgi bir iki bu koşuda sizlere önereceğim sıralamamdır değerli dostlarım. Geldik günün beşinci koşusuna. E, çim pistte koşulacak günün ilk mücadelesi olacak. Burada da tabii ki yarışta çıkan atlar söz konusu. Epey isim yarıştan çıktı. E, yarışa zaten yedek kayıtlı olan birçok isim vardı. Yani on bir numaradan e, en son sıradaki ata kadar o, olan kısmın hepsi Yedek kayıtlıydı ama burada dokuz numarada yarıştan çıktığı için alt taraftan on dört numara koşma hakkı kazandı ve direkt olarak o da kurgulara, e, kup-, e, programa dahil oldu. Burada benim sizlere bir alternatif bankom var ki A G F tablosunda ilk sırada yer alan beş numaralı Mischief Lily ismi olacak. Bir kere yarış çok süratli başlayabilir. Ön tarafı isteyebilen birçok isim var. İşte dört numaralı Love Your Hair. Ön tarafı isteyebilen atlardan bir tanesi. Onun haricinde şöyle baktığımda altı numaralı e, Cedrato ön tarafta görmeye ihtimalimizin bulunduğu atlardan bir tanesi. sekiz numaralı No Hard Feelings belki ön tarafta bugün yine görme ihtimalimizin bulunduğu atlardan birisi. E, bu isimler yarışta sürat katacaktır ki bunlara belki Red Rum Rockin, bu da yine son yarışında sentetik pistte yarışı iki takip edip süratli bir yapıya sahip olduğunu gösterdi. E, o da yine ön tarafa hamle yapacaktır. Ben süratli başlayacak bir yarışta sonlarda kuvvetli gelebilecek grubun en etkili sprinte sahip ismi olan beş numaralı Mischief Lily'nin şansını çok çok yüksek görüyorum. Etkili pilotu Marcelinho Pedroza idaresinde ben de normal kuponlar için geçilmez çıktı. beş numaralı Mischief Lily benim alternatif e, geniş kuponlara tabii ki rakiplerini yazacağım ama alternatif e, daha düşük bütçeli kuponlar için ikinci bir banko tercihi eğer ki kullanılacaksa bu beş numaralı Mischief Lily olabilir dostlarım. Peki yanına rakip hanesinde ya da farklı yer altılı ganyan oynamayacağım, farklı bir bahis oyunu tercih edeceğim diyenler için burada rakiplerini de sıralamak gerekiyor ki ilk yarışında alak-, kağıdıyla alakasız bir şekilde farklı bir pistte koşan ve bugün Divisidero yavrusu olarak uzun mesafede çim piste gelen ve ilk çim yarışına da bu koşusuyla beraber çıkacak olan, aynı zamanda süratli gidecek yarışta sonlarda kuvvetli gelme ihtimali olan atlardan birisi olan bir numaralı My Tulip Gal burada benim beş numaralı Mischief Lily'ye en ciddi rakiphanesi önereceğim isimdir. yedi numaralı Red Sun Factor, Red Sun Rockin, The, The Factor temsilcisi, çim pistte özellikle etkili koşan temsilcileri bulunan bir aygırın temsilcisi. O da yine sentetik pistte koşmuş olduğu yarışın ardından bugün ilk çim pist sınavını verecek. Ben çim pist noktasında herhangi bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Ekonomik koşarsa, önlere yakın kullanıp güzel bekleme yarışı yaparsa, yani sentetik yarışının bir benzerini bugün çimde yaparsa etkili bir performans gelebilecek kanaatindeyim. yedi numaralı Red Rose Rockin üçüncü sırada önereceğim isimdir. Sonrasında on numaralı Crowned with Grace grubu çok genelde takip eden bir isim. Biraz devrini geç bulan bir isim. Ee, hani yarışta bir sürpriz olacaksa bu isim kazanırsa benim için makul bir sürpriz olur. Ama e, sprint mesafesini birincisinin iyi ayarlaması lazım. Rakibini iyi seçmesi lazım. Çok geri beklerse e, öndeki grup alıp başını gidebilir. Sonlarda yapacağı etkili ataklar kendisine tabelanın diğer yerlerinde bir sıralama getirebilir. O yüzden ona dördüncü sırayı verdim ve son olarak da önden bir isim yazmak istedim. Bir Karakonti temsilcisi olarak çim pistte bir kere muhakkak işaretlememiz gereken bir orijin. dört numaralı Love Your Hair'da son sırada önereceğim isimdir. beş risk alınabilen için, için benim için makul bir e, aday. bir, yedi, on ve dört e, sırasıyla kendisine rakip gördüğüm isimler. Dileyen farklı bahis oyunlarına değerlendirebilir. Dileyen beşin yanına rakip yazmak isterlerse sırasıyla bütçeleri doğrultusunda bu isimleri değerlendirebilir. beş, bir, yedi, on ve dört en geniş haliyle günün beşinci koşusu ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağı için sizlere önereceğim sıralama olacak dostlarım. Evet, geldik günün altıncı koşusuna. Saatlerimiz yirmi üç kırk beşi gösterdiğinde koşulacak. Günün gerçekten ciddi manada zorlu yarışlarından birisi olacak. Burada benim normal kupo-, normalde kuponlarımda ki onları da yayın sonrası güncelleyeceğimi de yine belirtmek isterim. iki numaralı Woodaz ismini de ben önermiştim. Ama Woodaz'ın da yedi numaralı Max Knights ismiyle beraber koşmayacağı açıklandı. Ben özellikle burada size beş isimden bahsedeceğim. Ama güncel olarak ikinin yerine hangi ismi e, kurguma, kuponlarıma eklediğimi de yine güncelledikten sonra kuponlarımda göreceksiniz. Henüz altıncı isme burada karar vermiş değilim. O yüzden diyorum altıncı isim için hazır kuponları da e, revize edilmiş hallerinden sonra e, kontrol edebilirsiniz. Burada benim ilk sırada önereceğim isim süratli bir yarış başlangıcı söz konusu olduğu için yani bir numaralı Goldwyn. Onun haricinde şöyle gruba bakıyorum. beş numaralı Special Crate, altı numaralı Jamin Justice. E, bakıyorum sonra on bir numaralı Conference Calling, on iki numaralı Illegal Contact gibi ayağına seri atlar var yarışta. Yarış süratli başlayacaktır. Sonlarda kuvvetli ataklarını izleyebileceğimiz iki tane at var özellikle. Biri on numaralı Just Happy to Be Here ki bu A G F oranı benim için tamamen saçmalık. Yani bu atın bu A G F oranında kalmaması gerekiyor ki kalmaz, kalmayacaktır da muhtemelen. on numaralı Just Happy to Be Here kuponlara bence ilk sırada işaretlenmesi gereken isim bu koşuda. Sonra sprinte biraz geciken, yani birincisini biraz ciddi şekilde uğraştıran bir isim. üç numaralı El Micho Cano ismi. Ee, eğer ki birincisi iyi binerse e, Santos Sanjur ki normalde tecrübe bir binici aslında, etkili bir biniş örneği sergilerse süratli geçecek yarış lehine dönebilir. üç numaralı El Micho Cano ismi on numaralı Just Happy to Be Here ile birlikte benim özellikle burada farklı bahis oyunları dahil olmak üzere sizlere tavsiye edeceğim isimlerdir. Sonrasında ise üç isim daha yine önereceğim ki dokuz numaralı Tap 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 It'in son yarışında ilk kez Lasix ilacı ile beraber start aldı ki Lasix kanama önleyici bir ilaçtır. Atların performansını yarışta direkt arttırıcı bir e, detaydır ki bizde doping olarak sayılmakta ama Amerika'da Lasix ilacı antrenörlerin tamamen tercihine bırakılmakta. İzin var ama kullanmak şart değil. Antrenör isterse kullanır, isterse kullanmaz. dokuz numaralı Tap Tap It'in ismi de son yarıştaki dördüncülüğünde hem taktik anlamında Normalde önleri erken kullanan bir isim ama son yarışı ilk kez beklemeyi tercih etti. Yakın ara bir dördüncülük yaptı ki lastik silajının bence ciddi faydasını gördü. Bugün Michel Muril ki tecrübeli bir binicidir. Altında start alacak. Bence ihmale gelmez. Kesinlikle kuponlarda bulunsun. Sonra on bir numaralı Conference Calling aradan sonra katılmış olduğu yarışında muazzam bir dönüş yaptı. E, aradan bu gerçekten bir dokunuş olmuş ata. Bu net bir şekilde belli oldu. bin yüz metre mesafede bir sıfır dört içinde çok rahat bir performans sergiledi. O da yine startla beraber kendini öne atıp öndeki süratli yarıştan bu sefer akıllıca bir bekleme yarışıyla sonuca ulaşabilir. Atta bir değişim var. on bir numaralı Conference Calling ihmal etmeyelim ve sonra altı numaralı Jamin Justice e, diyeceğim burada. E, yani atarsa kendini öne şanslı ama ayağına seri atlar da var. Bekleme yönü kuvvetli mi? Evet, yarışın her iki yönünde koşabilen bir isim ama sanki önünde at olmadığında daha iyi koşuyor. Bugün ne yapıp edip liderliği alırsa altı numaralı Jamin Justice da etkili koşabilir. Ben şimdilik beş isim önereceğim. altıncı bir isim için de hazır kuponlarımdan kontrolü sağlayabilirsiniz ama on ve üç bence her kuponda kesin bulunması lazım. dokuz, on bir, altıda sırasıyla rakip gördüğüm isimler bu koşuda toplamda şimdilik beş isim önermiş olayım sizlere dostlarım. Evet, geldik günün yedinci koşusuna, günün ikinci çim pist mücadelesi. Günün de yine zor yarışlarından bir tanesi desem herhalde yanlış olmayacaktır. Burada da toplamda ben normalde altı isim önermiştim. Tabii ki e, yazmış olduğum isimler arasında iki numaralı Gunove'de yarışta start almayan bir isim olacak. Onun yerine de yine ilavesini de burada yine hep beraber yapacağız dostlarım. Bir ismini yine cazip konumda olan bir ismi bu ismin yerine sizlere e, söyleyeceğim. Burada da benim ilk sıraya alacağım isim çok ciddi bir aradan gelen ve sakatlık sorunu olmasa e, net bir şekilde bence kısa vade seviyesi bir isim olan üç numaralı Runaway Storm bugün kapalı gözlü takısı çıkartılarak koşacak. Takısız bir şekilde izleyeceğiz bu ismi ve ayağına çok seri bir at. E, startla beraber muhtemelen liderliği alacaktır ki kendisinden liderliği alabilecek kadar sürate sahip bir isim yok yarışta. Yarışın direkt olarak kaderi üç numaralı Runaway Storm'un aradan nasıl döneceği. Eğer ki aradan zımba gibi dönerse ön tarafta alacağı tempo ile birlikte rakiplerin ikinci, ikincilik mücadelesine bırakır. Benim yanına bugün at yazma sebebim, yani bir yarış koşarak gelmiş olsaydı buraya işler farklı olurdu benim için. Tamamen yanına yazacağım isimler üçün performansına bağlıdır bu koşuda. Eğer ki üç numara gerçek üç numara gibi koşar, arası bana mısın demeden koşarsa rakipleri ikincilik mücadelesine döner. Yarışın haklı favorisidir üç numaralı Runaway Storm. En ciddi rakibi kim? sekiz numaralı Quadra Island. Sonlarda çok kuvvetli ataklarla gelecek sprinter atlardan bir tanesidir. Eğer ki üç numara erken bir pres olur ya da üç numara sonları getirmekte zorlanırsa, tırnak içerisinde şişerse sonlarda etkili ataklarla gelecek sekiz numaralı Quadra Island fişi çekebilir. İkinci sıraya bu ismi yazalım. Üçüncü sırada dokuz numaralı What No ile devam edeceğim. O da yine bir sprinter karaktere sahip çim pist atı. Sonlarda onun da yine etkili ataklarını izleyebiliriz. Adam Beşiza burada da yine karşımızda durmakta. Mutlaka bir çarpı da ona atalım. on iki numaralı Verbal normalde bir Flintshire temsilcisi. Esasen bakıldığında iki bin metre altında oynamamamız gereken bir isim. Ama ilginçtir, bu mesafede de çok başarılı performansları var. Yanlış olmasın hafızam beni yanıltmıyorsa dokuz kez koştu bu mesafede, altı kez ikiliyi bozmadı. O yüzden on iki numaralı Verbal Mesafe istatistiğiyle dikkat çeken bir isim. Kağıdına baksak hayatta yazmayız bu mesafede ama mesafe istatistiği mutlaka kendisine bir çarpı attırıyor. on iki numaralı Verbal'da benim şans vereceğim bir isim. on numaralı King Curlin, e, o da yine uzun bir uzun mesafe atı. Yani Verbal için ne diyorsam aslında on numaralı King Curlin için onu diyeceğim. Yani şu yarış şu atlarla bin dokuz yüze koysa on iki on bitmiş ikili der geçerim. Ama mesafe bin altı yüz kendi mesafeleri olmadığı için ama çim pist attı aynı zamanda. O yüzden de beşinci sıraya eklemek durumunda kaldım. iki numaralı Gnoe yerine burada altı numaralı Take Me to Church ismi kuponlara dahil olabilir. Benim de yine güncellenecek kuponumda altı numaralı Take Me to Church ismi burada yer alacak dostlarım. üç, sekiz, dokuz, on iki, on ve altı en geniş halde sıralamam ama bahsetmiş olduğum gibi üç numaralı Runaway Storm burada yarışın haklı favorisidir. Performansı rakiplerinin nasıl bir sonuç alacağını da beraberine getirecek. Geldik günün kapanış ayağına. Günün kısa mesafeli çim pist yarışlarından bir tanesi. bin metre mesafede koşulacak. Toplamda beş isim koşmayacak ki T C K'ya dahil hazırda yansımış durumda. Ben burada dört isim söyleyeceğim sizlere dostlarım. Favori hanesinde önereceğim isim ise e, yine ciddi bir A G F oranıyla karşımızda duran, ilk yarışında da zaten iki küsür ganyana koşan, yani favori konumunda olan ama o gün için sonları getirmekte zorlanan ve bugün ilgilileri tarafından ilk kez çim piste çıkarılan grubun seri isimlerinden on bir numaralı Ans Girl startla beraber kendisini öne atıp bitirmeye çalışacak. İlk yarışındaki taktiğini uygulamak isterse. Ee, ki bir metre mesafede de başka bir taktikle koşmasını beklemiyorum açıkçası. Burada kendini öne atıp bitirmeye çalışacak. on bir numaralı Ans Girl, evet ilk sırada yazacağımız isim. Ancak dokuz numaralı emojisiz de olmaz kesinlikle burada. İlk kez bugün kapalı gözlük takıyor. Son yarışta Keeneland Hipodromu'nda start aldı. Sonlarda muhteşem bir sprinte imza attı. Ama ya, sprinti kendisine yetersiz kaldı. O gün çok sert atlar, atlarla mücadele etmişti. Bugün grup çok uygun kendisine. Mesafe biraz kısa bin metre, yani son yarışa göre yüz metre daha kısalıyor. Ancak erken bir tempo ve üstüne kapalı göz takısı ata direkt etki ederse dokuz numaralı emoji net bir performans gösterebilir. O yüzden ben normal kuponlarda on bir ve dokuzu ayıramadım dostlarım. Mutlaka bence olsun kuponlarda. Bir çizgi çektim on bir dokuz yazdıktan sonra. Sürpriz anlamında devam edecek olursak hayatın ilk iki yarışında Indianapolis Hipodromu'nda bu mesafede koşan ve çok başarılı performanslar sergileyen, sonrasında ise Turfway Park, yani Indianapolis'in yakınında Kentucky bölgesinde bulunan Turfway Park hipodromunda sentetik pistte koşan ama sentetik pistte umduğunu bulamayıp bir sürü araya gidip ara dön- dönüş yarışını yeniden sevdiği hipodromda, sevdiği pistte yapacak olan ve bugün apranti indirimiyle beraber e, uygun bir bisiklette yarışa katılacak on numaralı Bridgeport bence yerimiz varsa son ayakta biraz daha sağlamlaştırma noktasında kuponlarda yer verebilir. Ve son olarak sekiz numaralı Tarşa'ya diyeceğim. Yani neden bir metre koşuyor çok anlam veremediğim bir isim. Kağıdına bakıldığında Fransız menşeli bir isim. E, Ağan ekürüsünün sahibi olduğu bir isimdi babası. E, Sot Ses ismi. Fransa'da uzun mesafeli yarışlarda koştu. Yani iki bin, iki bin iki yüz, iki bin dört yüz falan koşan bir isim. E, anne hattına bakıldığında kısak babası Singspiel.
O da yine uzun mesafe atı. Yani şu atın kağıdına bakıldığında herhalde yarışı ya bin dokuz yüz dersin ya iki bin dersin. Niye bin metreyle başlıyorlar? Anlam veremedim. Sonra bir galoplarına bakayım dedim. Galoplarında şöyle bir kağıda sahip bir ismin sekiz yüz kırk altı kırk yedi galoplar yaptığını gördüm. Belli ki pişkin bir isim. Uzun zamandır hazırlanan bir isim ve zaten kağıdı gereği de çim pisti olacağı için de en uygun yarış olarak da ilgilileri tarafından belki burası seçilmiş olabilir. Çünkü hazırlıklarını Turfway Park Hipodromu'nda sürdüren bir at. sekiz numaralı Tarşı'ya. E, biniciye bakıyorsun Fernando de la Cruz ki bu hipodromun tartışmasız en tecrübeli binicisi. E, ki geçmişte de birçok başarılı isimle de e, grup yarışlar kazanmış bir jokey Fernando de la Cruz. O binmiş üzerine de. E, antrenörüne bakıyorsun Brad Cox. E, Brad Cox'tan daha iyi bilecek halim yok bu işi. O yüzden sekiz numaralı Tarşı'ya da e, son sıradan önereceğim isim oldu. on bir, dokuz, on ve sekiz. Benim günün kapanış ayağı için sizlere önereceğim sıralamam. Hani bir attık daha yerim olsa bu koşuda, hani böyle kuponu biraz daha yükseğe taşıdım. Bir at daha sıkıştırmak istersem on iki numaralı Boys Blanc diye bir at var burada. Alex Akart'ın bindiği. Neden bu atı öneriyorum? Şimdi ben on bir numaralı Ants Girl isminden bir tempo bekliyorum. Yani ilk yarışındaki geçiş tempolarına bakıldığında e, süratli bir isim olduğunu bildiğim için bugün on bir kaçar diye ben on bir ilk sırada yer alıyorum. Ancak on bir olur da kaçamazsa burada en etkili startı sahibi at on iki numaralı Boss Blanc ismi. Eğer ki bu at öne düşerse bugün ve kimse tarafından sıkıştırılmazsa, kulvar dezavantajına rağmen lideri çok kolay alırsa ciddi bir tehdit oluşturabilir. Çünkü Horseshoe Indianapolis'in düzlüğü biraz keskin bir viraj. Biraz Gulfstream Park'ın düz, e, çim pist düzlüğüne, çim pist virajına benziyor. O yüzden önde biraz avans alıp biraz düzlük döndükten sonra da yapıştırdığı zaman bariyer dibine arkadan gelen atlar gelesiye kadar yarış bitebiliyor. Böyle bir durumda on iki numara ciddi tehdit oluşturabilir. Kapanış ayağında da günün sürprizini gerçekleştirebilir. Ben dört at yazdığım için şans veremedim kendisine. Ama siz örnek veriyorum işte tabelada üçü iki atla geçtiniz ya da tek bıraktınız. İşte iki tane tek yazdınız. Böyle farklı bir oyun deneyip son ayağda böyle kalabalık geçmek istiyorsunuz. Bir çarpı atsın on iki numaraya. Benden size tavsiye dostlar. Evet. E, son koşuyu da dilim döndüğünce dostlarım sizler için bu şekilde e, analizi yaptım. Artık son sözü size bırakıyorum. Haftanın açılış yayınında Horseshoe Indianapolis yarış programında e, sizlere elimden geldiği kadar e, kurgumu, kuponumu e, izah etmeye çalıştım. Son sözü sizlere bırakıyorum. Bugün de yine bizle beraber olduğunuz için, bizi farklı sosyal medya e, mecralarından da takip ettiğiniz için ve sonradan izleyecek olanlar için de ayrıca teşekkürlerimi de iletiyorum ve oynayacağınız müşterek bahislerde hepinize bol şanslar dileklerimi iletiyorum. Yarın yine saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde yeni bir Amerika yarış programında görüşmek dileğiyle. Görüşmek, kendinize dikkat edin. Eyvallah.
Hipodrom nokta com'da kampanyaların gecesi gündüzü yok. Tevziye ek kampanyası geri dönüyor. Hipodrom nokta com gündüz altılısında tevziye ek bir milyon veriyor. Yeter mi? Hipodrom nokta com yüzde yetmiş beş yetmez diyor. Akşam koşularında ganyan, ikili ve çifteye yüzde yirmi beş ek kazanç veriyor. Fark atan heyecan hipodrom nokta com'da yaşanıyor. Hipodrom nokta com at yarışı burada oynanır.